Habibin Tövbesi. Bazen ebedi saadetimiz için Allah bahaneler halk eder. Sonra da o bahanelerle bizim kendi ipine sarılmamızı sağlar. Çoğu zaman o bahaneler bile unutulur da onun yoluna can baş koyanlar, her şeyiyle ona yönelenler asla unutulmaz. İşte buna bir misal. Hasan-ı Basri Hazretlerinin talebelerinden Habib-i Acemi Hazretleri önceleri çok zengin birisiydi. Tefecilik yapar, faizle para verirdi. Bir gün evinde tam yemek yiyeceği sırada kapıya bir dilenci geldi ve Allah rızası için bir sadaka dedi. Habib onun yüzüne bile bakmadan kapıyı kapattı. O fakiri mahzun edip geri çevirdi. Kendisi iştahla sofraya döndüğünde yemek kabının içindeki yemeğin kana dönüştüğünü gördü. Bu hadise karşısında dehşete kapıldı. Yüreğini bir korkudur sardı. Durduğu yerde duramaz hale geldi. Bir cuma günü aklında bu yaşadıkları Hasan-ı Basri Hazretlerinin evinin yolunu tuttu. Yolda giderken oyun oynayan çocuklar Habib-i Acemi'yi görünce kaçışmaya başladılar. Bir yandan kaçıyor, bir yandan da şöyle diyorlardı. Kaçın kaçın, tefeci Habib geliyor. Ayağından kalkan toz bizim üzerimize bulaşırsa biz de onun gibi bedbaht oluruz. Çocukların bu sözleri ona ağır geldi, yüreğini burktu. Yol boyunca ağlaya ağlaya Hasan-ı Basri Hazretlerinin meclisine varıp elini öptü. Huzurunda tövbekar oldu. O da Habib'i kendi talebeleri arasına kabul etti. Hasan-ı Basri Hazretlerinin yanından ayrılıp evine dönerken, kendisine borcu olanlar onu görünce, alacaklarını talep eder korkusuyla kaçışmak, ondan uzaklaşmak istediler. Yeni tövbe etmiş olan Habibi Acemi, bu vaziyeti anlayınca, kaçmayın, bugün asıl benim sizden kaçmam lazım dedi ve kimden ne alacağı varsa hepsini bağışladığını ilan etti. Bir zaman sonra onun bu hali dilden dile dolaşır oldu. Yine bir gün yolda çocuklara tesadüf etti. Çocukların yanından geçerken çocuklar bu sefer birbirlerine şöyle seslenmekteydi. Kaçın kaçın, tövbekar Habib geliyor. Üzerine bizden toz bulaşmasın. Bizden ona eziyet erişirse Allah'a asi olmuş oluruz diyerek kaçıştılar. Habib bu sözleri duyunca çok duygulandı. Gözlerinde yaşlar, yüreği inceden mutlulukla sızlayarak, Ya Rabbi, sana sonsuz hamdü senalar olsun ki bir tevbemle ismimi kötüler arasından çıkarıp iyiler arasına yazdırdın diyerek Allah'a şükretti.